Bugün sizlerle 5. ünite yani internet konusunun kelimelerini inceleyeceğiz. Önceki videolarımızda biliyorsunuz ki friendship, teen life, education ve on the phone ünitelerinin kelimelerini tek tek ne yaptık? İnceledik. Bugün de internet konusunu aynı şekilde LGS'de çıkabilecek kelimeleri inceleyeceğiz sizlere. Hazır mısınız? Başlıyoruz o zaman. Haydi bakalım. Evet. Unit 5, Internet. Devam edelim. Yes. Access, erişim. Account, account hesap demek arkadaşlar. Internet addict, addiction, addict, bağımlılık, bağımlı. Dikkat edin burada. Addict bağımlı anlamında. Comment, yorum yapmak, yorum. Herhangi bir fotoğrafını aldın. Mesela örneğin YouTube videomun altında yaptığınız yorumlar mesela. Comment yani yorum yapmak. Check, kontrol etmek. Download, indirmek. File, dosya. Evet, devam ediyoruz. Evet, anahtarımız. Demek ki burada ne var? Ha, okay. Attachment, ek dosya. Login, giriş yapmak. Logout, çıkış yapmak. Online, çevrim içi. Offline, çevrim dışı. Password, şifre. Share, paylaşmak. Register, kaydolmak. Publish, yayınlamak. Biraz sanki böyle radyo sanatçısı gibi oldu ses tonu ama böyle yayınlamak falan.
Ortalarda Metin ve Ali'nin kaçırdığı pozisyonlar gerçekten Beşiktaşlar için çok kritik anlardı.
Güzel oldu. Search, araştırmak. Upload, yüklemek. Web browser, web tarayıcısı. Örnek verirsek Internet Explorer arkadaşlar bir web browser'dır, normal web tarayıcısıdır. Yani search engine arkadaşlar arama motoruna da vereceğimiz örnek mesela şimdi normal reklama girmesin ama Google, YouTube gibi bazı arama motorları olaraktan geçiyor işte bu sayfalar. Ama unutmayın, web browser olmadan search engine olmaz. Dikkat edin. Bazen örnek isteyebilirler. Sorularda örnek gelebilir. Internet Explorer verir. Yukarıda resim, görsel verir. Aşağıda şıklarda kelimeleri verir. Nedir diye sorar. Bu bir internet tarayıcısıdır. Buna dikkat edin. Yes. Desktop. Masaüstü PC yani personal computer. Kişisel bilgisayar arkadaşlar. Device, alet. Broken, bozulmak. Modem, modem. İnternet dağıtıcı arkadaşlar. Evimizde bulunduğumuz modemlerin aynısı işte. Modem diyoruz aslında. Türkçemize de geçmiş bir kelime artık bu. Speaker, hoparlör. Microphone, mikrofon.
Evet. Website, internet sitesi, web sayfası. Look for, search, aramak. Keyboard, klavye. Monitor. Arkadaşlar normalde her videoda şunu söylerim muhakkak. Bazı kelimeler işte British English, American English biraz farklı normalde söylemiştim. British English, monitor, I'm sorry, American English, monitor, British English, monitor diye bir ifade kullanıyor burada. Dikkat etmek gerekiyor bunlara. Type, klavye yazmak. Complete, tamamlamak. Complete, tamamlamak. Bu da farklı bir telaffuz. Complete, USA, British English, complete diye ifade ediyor arkadaşlar. Complete. Avoid, kaçınmak, sakınmak. Choose, seçmek. Main idea, ana fikir dedik. Evet, devam ediyoruz tüm hızımızla arkadaşlar. Diğer sayfamızda. Güzel bir görsel. Advice. Okay. Percent, yüzdelik işareti normal. Pay attention, dikkat etmek. Allow, izin vermek. Advice, tavsiye. Explain, açıklamak. Check, kontrol etmek. Safe, güvenli. Reply, cevaplamak. Yani cevap vermek, cevaplamak. Improve, ilerletmek, geliştirmek. Okay. Devam ediyor muyuz? Ediyoruz. Evet. Aa, abone olun işareti. Bu size bir mesaj vermiş olabilir mi? Evet, herkes anladı. Okay. Subscribe, kayıt olmak, abone olmak. Connection, bağlantı. Software, yazılım. Delete, silmek. Button, düğme, buton. Arkadaşlar hemen ne diyoruz? Şurada gördüğünüz gibi zaten mesajı aldınız. Video izledikten sonra abone olmayan arkadaşlarımızın abone olmasını rica ediyoruz. Beğen tuşunda basmayı unutmayın, muhakkak unutmayın arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.